Ya sus ya, başım ağrıdı benim. Esin Allah belanı versin, sus ya.
Bak kim çıktı?
Neyse. üç yüz, dört yüz, beş yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Hayır, üç yüz beş istiyor da.
üç yüz, dört yüz, beş yüz.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Hani sana belki üç yüz, dört yüz, beş yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Ne? Merhaba dostlar. Ben Esin. Egemenci yanımda Egemen var.
Yer, yerim mi?
Buraya sincap.
Oğlum döverim seni.
<laughs>
Sen Allah belanı versin seni ya.
Biz sincapız.
Sik, sik. Tövbe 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 tövbe. Estağfurullah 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 tövbe tövbe Allah. Özür dilerim tövbe tövbe.
Biz sincap hem de kaplumbağayız. Sincapla kaplumbağayız.
Ya yürü git.
Merhaba.
Sincap hiç kaplumbağa doğar mı?
Merhaba dostlar. Biz sincapla sonra
Merhaba ben Şiko Wilson. Açık ve orada kal. Burası seni rahatsız edeceğim bir yer değil.
orada kalmalıyız.
Merhaba ben Şiko Komşu.
Biz <clears throat> biz sincap kaplumbağa sonra
Kanalıma hoş geldin. Allah belanı versin. Döverim seni. Bu bende kalacak. Tamam. Çık atacağım. Vereceğim. Bak, hıncımı alayım mı senden?
Hmm.
Hem de öyle böyle olurum ki.
Annem söylemiyor sana.
Söyle söyle bana bana.
Anne, Egemen, Egemen, Egemen bacağını fındık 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 varmış. Sadece fındık varmış.
Ya yürü git.
Anne
Sevmiyorum seni.
ay, ay çok güzel. Böyle yürüyecekler mi?
Ay yeter, ötecek bir şey kalmadı sana. Yeter, bıktım senden ya. Atacağım şimdi o
Ay, ay, sularda fındık var.
Esin. Ağzına köpek etsin oğlum.
Fındık. Ay fındık.
Evet fındık var. Hatta es Esin'in götünden çıkan fındık. Tövbe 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 tövbe. Ne diyor?
Ay. Ay sularda fındık var.
Esin başım ağrıdı.
Ama sularda fındık.
Sus be, başım ağrıdı, sus.
Ya ben sana bir şey mi
Ya.
Fındık var kızlarda. Kaç saattir onu diyorum. Fındık işte fındık.
Nerede? Bitireyim şu videoyu.